Evet arkadaşlar, biraz daha yavaş sindirme modunda bir Almanca video olacak ama daha anlamlı olabilir. Şimdi Der Kleine Prinz, Küçük Prens 3. üniteden alıntılar var. Biraz daha kolay cümleleri seçiyorum. Sonradan hepsini işleyebiliriz. Ayrıntılar sona bırakalım. Wie du bist von Himmel gefallen. Ha, şaşırıyor işte. Gökyüzünden mi düştünüz diyor. Neredeyse İngilizce birebir aynı buralar. Biraz da kolay cümleler seçtim. Also, ach, du kommst von Himmel. Von welchem Planeten bist du denn? Then from which planet are you? Bak burası olduğu gibi İngilizce. Cümlelerin yerini yer değiştirin, İngilizce ile aynı. Du kommst von Himmel şaşırma cümlesi yine daha sonra geçiyor. Bunların aralarında başka cümleler var. Yok pardon, bu son kısmı soru ya. Şu çember içindeki yanlış yazıldı. Du kommst also von einem Planet. Bir dakika, anderen Planet hangisiydi? Ha. Du kommst also von einem anderen Planet. Ha, tamam, bu ikisinin tamamı arkadaşlar. Du kommst also von einem anderen. You also come from another planet'in Almancası. But du kommst also, you come also from von einem anderen planet, the other planet, another planet, and another planet tam olarak. İngilizce'deki an'i de koyarsanız tam olarak bak and another planet oluyor, tamam mı? Birebir eşleştirmek istiyorsanız. Tamam, şimdi biraz da Türkçesini ve İsveççesini okuyalım. İngilizcesini pardon. Sırada İngilizcesi var. Bu kötü bir tercüme ama yapacak bir şey yok. I was... What? What diyor bak, bu Almanca'daki şok cümlesiyle aynı cümle. What you dropped from the sky. Tamam mı? What you dropped from the sky. Bak gördünüz mü? And then işte bu devam edecek. Gökyüzünden düşme hikayesi 3. bölüm yine Küçük Prens, Little Prince kapağı burada. So you too come from the sky. Which is your planet diyor. Tamam, biraz önce okuduğum cümle Almanca. Do you come from another planet? Şurada arada cümleler var. Ya ben size basit cümleler seçiyorum şimdilik. Birileri sindire sindire dediği için. Tamam mı? Şimdi İngilizce, İsveççesini okuyalım. Almanca ne kadar, İngilizce ne kadar benzediğini görmeniz için her ikisine de. Kitap hazır ya. Norveççe yerine İsveççe yapıyoruz bu sefer.
İşte nerede gökyüzünden düşme kısmı. Vad säger du? What do you say diyor burada, tamam mı? İNGİLİZCE ile aynı neredeyse. Vad säger du? Bak. Vad säger du? Har du fallit ned från himlen? Gördünüz mü? Himlen kısmı Almanca ile aynı değil mi? Yani zaten İngilizceye benzemeyen bir tek himlen var. O da Almanca ile aynı arkadaşlar. Bak görünüyor. Almancasını tekrar göstereyim. Himlen. İsveççe'de aynı yani. O Jaså, du har också kommit från himlen, från vilken stjärna är du? Siz hangi yıldızdan geldiniz diyor. Burada gezegen yerine yıldız kullanmışlar. Du kommer also from an annan planet. Bak gördünüz mü? Yani söz dizimin tamamen identical olduğu gibi aynı. Şimdi zaten açıkladık Türkçesini ama zaten büyük Türkçesini taşıyamadım. Bu küçük Türkçesinden, kötü tercümeden hızlıca söyleyelim. Video bitsin arkadaşlar ideal zamanda. Gökyüzünden düşmek. Evet. Demek sen de gökten geliyorsun diye ekledi. Hangi gezegendensin? Ha, ne diyorsun diye haykırdı. Ne diyorsun? Evet. Çok iyi görünmüyor ama ne diyorsun diye haykırdı. Öyleyse gökten indin sen. Ha, demek sen de gökten geliyorsun. Hangi gezegendensin? Yani sen başka bir gezegenden mi geliyorsun diye de en sonunda soru var. Tamam mı? Her üçün böylece arkadaşlar Almanca, İNGİLİZCE, İsveççe, Türkçe Küçük Prens'i okuyoruz. Videosunun sonuna geldik. İzleyen herkese teşekkür ederim. Daha uzun, daha iyi, pardon, daha iyi videolarda buluşmak üzere, daha iyisini yapabilirsek. Have a nice day. Bye. Thanks.